And show you the way I feel. You made my love go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Android'den nasıl banner yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu nasıl yapılır diye bir seriye başlıyorum. Android üzerinden ne istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bildiğiniz ama yapamadığınız şeyleri söyleyin. Ben de yapmaya çalışayım, yani araştırayım, bulmaya çalışayım ve videosunu çekeyim. Bugün sizlere YouTube'dan yani YouTube banner nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar Animate It indiriyorsunuz Google Play Store'dan. Ücretsizdir. Açtığınızda program böyle olacak zaten. İlk önce skin eklemeyi göstereyim. Şuradan User Skins diye bir şey var. Oraya geliyorsunuz. Artıya tıklayıp skins neredeyse galeride ya da fotoğraftaysa basıp seçiyorsunuz işte. Sonra buraya geliyor böyle. Bir skinim bu, bunu seçeyim şimdilik. Sonra ise arkadaşlar böyle ince falan duruyor. Böyle çok kabarık değil. Şu ilk baştaki Superman'le olan şeyi tıklıyoruz. Biraz daha kabarık yapıyor. Şuradan böyle kabarıklığını arttırabiliriz. Sonra kısabiliriz falan. Böyle iyi bence. Sonra buna kılıç falan nasıl ekleriz? Şuradan artıya basıp kılıcınızı falan ekleyebilirsiniz zaten bir şeyiniz varsa. Ayrıyeten zaten burada da kendi kılıçları falan bir şeyler de var. Hemen gösterelim, ekleyelim. Şu in right, yani bu olan şey sola ekliyor. Diğer tarafa alırsanız da sağa ekliyor. Ben diğerkine bir kılıç ekleyelim diyelim ki. Kılıca şöyle bir şekil falan bir şey verelim. Şöyle bir şey olsun. Şöyle kafasını falan oynatalım. Ya çok önemsiz yapıyorum ama siz daha iyi yapabilirsiniz zaten, yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Böyle gayet iyi. Böyle rigi falan verebilirsiniz. Sonra ise arkadaşlar şuradan şunu seçelim de daha kolay bir eraser'den silebilirim. Sonra bunu SS alıyoruz, yani screenshot riginizi yaptıktan sonra bakıyoruz. Eraser diye bir program var. Bu da Google Play Store'da ücretsiz. Onu açıyoruz. Açılmasını bekleyelim. Açıldıktan sonra Load Photo var. Load Photo'ya tıklıyoruz. Sonra galeri diyoruz ve o SS aldığımız zaman screenshot'ı seçeceğiz. Onun animasyonu kalacak sadece. Arka planını sileceğiz yani. Neredeydi orası SS'ler şimdi? Şurada. Sonra seçiyoruz bunu. Gelelim. Burada sonra buradan skin'e getireceğiz yani böyle tam alması için böyle getirelim yani. Tam ona göre ayarlayalım. Daha iyi alabilirim çünkü. Şunu da şöyle ayarladım. Daha çok güzel oldu. Sonra buradan done ediyoruz. Yani done. Buradan auto diyoruz ve yeşilli olan yere bir kere tıkladığımız anda zaten arka plan full gitti. Ama arkalarda kalan şeyler de var. Bunları da şöyle alabiliriz güzel bir şekilde. Burayı yanlış yaptım. Zoom yapalım şurayı. Şunu alalım.
Bu en pratik yol arkadaşlar, bunu yapmak istiyorsunuz. Başka bir dur ya, bir türlü seçemedim. Şimdi oldu. Diyelim ki siz böyle yapmak falan istemiyorsunuz. Şu manuel var. Manuelde de böyle direkt silebilirsiniz. Sonra done diyoruz arkadaşlar. Sonra 0 var burada. 0'a tıklıyoruz. Save diyoruz ve arka planı şu an gitti. Finish diyelim. Şu an arka planı silindi. Şimdi ise arkadaşlar yazı falan yapmayı göstereceğim size. Ben de biraz programlar zor açıldığı için burada videoyu bitireceğim. Videoyu bir durduracağım yani. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Programımız ise Pixel Lab. Bunu da Google Play Store'dan bulabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi fontlar falan var. İstediğinizi seçebilirsiniz yani şu 3D yani. Ben genellikle bunu kullanıyorum. 3 istediğinizi buradan seçin. Ben bunu kullanacağım. Buna tıkladıktan sonra en üst köşede şöyle bir kalem işareti var. Ona tıklıyoruz. Sonra ise buradan yine kaleme tıklayıp şunu seçeceğiz. Kanalımızı ismi mesela. Ben YouTube yazayım hemen. Size de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Yani size de yapabilirim. Speed art var onunla alakalı. Bu da bizim. Sonra öyle geldi. Şurada iki sırada olan A'ya tıklıyoruz. Burada elini editleri falan yapacağız yani. Şekil falan bir şeyler vereceğiz. Ben bunu biraz büyütmek istiyorum. Test edelim şuradan. Şöyle biraz büyütelim. 107 iyidir. Tamam, böyle güzel. Şimdi ise buna ne verebiliriz? Color, yani renklendirme verebiliriz. Yani bu rengi beğenmediyseniz. Buradan direkt color yaparsanız direkt mavi yapıyor. Gradient derseniz altı önlü falan böyle bir şeyler falan yapıyor. Ben buradan neyi kullansam şimdi? Fark etmez yani benim için. Her şeyi kullanırım ben burada. Diyelim ki biz bunu seçtik. Bunu seçtikten sonra istediğiniz gibi ayarlayın. Tike tıklayın. Sonra burada fontlar var. AB font. Buna tıklayıp fontları seçelim. Burada My Fonts'tan kendi fontlarınızı falan da seçebilirsiniz. Ben genellikle Big Fish'i kullanıyorum. Ya da şunları falan kullanıyorum. Big Fish olsun yine. Ok diyelim. Bunları yaptıktan sonra buradan 3 Shadow diye bir yer var. Shadow nerede? En biraz Shadow. Yani Shadow'dan biraz gölgelendirme verebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi. Buna çok da oynamanızı tavsiye etmem ama şu blur radius'u istediğiniz gibi ayarlayın. Gölgelendirmenin rengini de seçebilirsiniz. Siyah daha güzel durur tabii ki. Daha cool, daha güzel durur. 3D tekstende böyle 3D görüntü verebilirsiniz. Bak arkadan görüyorsunuz. Arkası oynuyor bildiğiniz. Full yaptım ben şu orayı. En son yapalım böyle olsun. 90 olsun. Dark'ı falan var burada. Dark'ın biraz daha şey koyuluğunu arttırıyor. Bundan da biraz verebiliriz. Şunlar rotation falan bir şeyler var. Onlar da yazının şeyini oynuyor. Döndürme falan onları yapıyor. Texture'da da arkadaşlar şeyler falan oluyor. Resminizi falan seçebilirsiniz. Texture pack'le alakalı. Onunla alakalı bir şeyler. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar nasıl kaydedeceğiz?
Burada en son sekmede olan şu sekmeye tıklıyorsunuz. Transparent var. Transparent tıklayıp işte şu an arkası transparent oldu yani. PNG haline aldı. Sonra işte şuradan şu CD diye bir şey, CD kartı benzer bir şey var. Save as image diyoruz. PNG olmasa dikkat edin, JPG de olabilir yani bu. PNG yapıp save to gallery diyoruz. Ve rendering image. Şu an kaydediyor. Ve saving image dedi. Ve şu an galerimize kaydetti. Şimdi ise bunları nasıl beraber birleştireceğiz falan filan. Bunu da yine videoyu durduracağım. Photoshop Touch'ta yapacağım bunu da. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. PS Touch'ı açtık. PS Touch'ın linkini bu videoya artı 10 like gelirse açıklama kısmını koyacağım arkadaşlar. 10 like geldiği anda açıklama kısmında en son sürümü 1.7.7 idi. Onun linkini koyacağım. Ama artı 10 like gelirse diğer programları zaten Google Play Store'dan bulabilirsiniz ücretsiz şekilde. Şimdi ise arkadaşlar bu artının yanında resim üzeri artı işareti var. Buna tıklıyoruz. Sizde mutlaka şu channel art yani şu resim yoktur. Şu seçtiğim resim yoktur. Bunu aşağıdan size linkini vereceğim yani. İndirebilmeniz için aşağıdan linki bulabilirsiniz. Bunu açıyoruz arkadaşlar, aşağıdan vereceğim şeyi. Bu kanal fotomuz yani bir ön görüş yani tasarım yapacağımız şey olarak gözüküyor. Şu PNG transparent olan yerde bizim kanal banner olan yerimiz çıkacak. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şu artıya tıklıyoruz. Photo layer diyoruz. Kendinize arka plan falan bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Ben arka plan olarak Minecraft falan bir şey kullanacağım için şunları falan kullanmayı düşünüyorum. Şunu kullanacağım ben. Şu Minecraft arka planlarından falan var. Şöyle ben koyu bir şey kullanmak istiyorum. Şunu kullanalım. Add diyelim sonra. Sonra ise arkadaşlar geliyor gördüğünüz gibi. Şunu şöyle tam getirebilecek şekilde şöyle ayarlayalım. Sonra buna tıklıyoruz. Şu an üstte gözükmüyor gördüğünüz gibi. Şu resmi bir alta getiriyoruz ve altına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buna şimdi birkaç efekt falan verelim. FX'e girelim. Diyelim ki ben buna ne vermek istiyorum? Ben buna Photo'dan Sleepy Hollow vermek istiyorum. Biraz daha karartmak istiyorum diye karartmak istiyorum. Bayağı karanlık da değil de. Şöyle biraz karanlık efekti vermek istiyorum. Yani güzel oluyor karanlık efekti. Şöyle 49 ya da 56 falan iyidir. 56 güzeldir. Çok güzel oldu. Buna başka neler verebiliriz diye düşünüyorum. Buna başka vereceğim bir şey yok zaten. Sonra artıya tıklıyoruz ve yaptığımız şeyleri seçeceğiz birer birer. Neredeydi oralar şimdi? Eraser'a girelim. Eraser'dan bizim kaydettiğimiz resim. Şimdi Eraser şurada, evet. Biz bunu yapmıştık gördüğünüz gibi. Ben bir sürü linkler falan var arkadaşlar. Kendim falan yaptım. Sonra bunu böyle küçültelim bayağı bir. Bunu şuradan böyle yan çevirebiliriz de. Nasıl olması istiyoruz. Şöyle kalsın bizimki. Şu tarafa alalım o zaman. Biraz daha küçültelim yani. Çok da küçük değil de. Biraz büyük çıkacak yani bannerda arkadaşlar. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Şöyle yapalım. Gayet güzel oldu böyle. Biraz da şöyle getirelim. Şimdi güzel oldu. Ben buna biraz kabartma efekti falan vermek istiyorum ki. Buna da efektler falan verebilirsiniz. Yanımda kabartma efekti vermeyeyim ben. Burayı yanlışlıkla seçtim.
Şimdi bir geri gelelim. Tamam. Ben buna Sleep Halo vereceğim arkadaşlar. Yine biraz daha bunu da karartalım. Yani güzel olur. 56 buna biraz çok geldi. Şöyle 39 iyidir. Güzel oldu bu 39. Başka ne verebiliriz diye bakıyorum. Headry look dedim. Şu an fena kasacak. Ay, kasmadı aslında. Bu da iyi aslında ya böyle. Güzel falan cool bir şey veriyor. Bundan da verebiliriz biraz. İşte soft light falan da var. Onlardan da verebilirsiniz. Siz istediğiniz efektleri buradan verin arkadaşlar. Ben bunları vermek istiyorum şu an için. Şimdi ise yazımızı seçeceğiz. Yazımız yani yazımızı alalım. Pixel Lab'dan yaptığımız yazı. Şimdi Pixel Lab'ı buradan bulalım. Pixel Lab şurada, evet. Benim yaptığımız yazı buydu. Buna tıklayalım şimdi. Şunu da bayağı biraz şöyle küçültelim yani çok da büyük kötü olur. Şöyle gayet güzel oldu. Aynen böyle çok güzel oldu. Çok cool falan bir şeyler falan durdu arkadaşlar. Şimdi biz buna neler verebiliriz? Şimdi bunlara efekt falan verme sırasında. Benim kendi GFX pack'imden şu efektleri falan vermek istiyorum. Ya şu yazıya vereceğim ben daha doğrusu. Yazıya şöyle bir ışıklandırma efekti gibi bir şey vereceğim. En kısa zamanda GFX pack'imde paylaşmayı düşünüyorum ama daha şu an paylaşmayı düşünmüyorum gerçekten de. Şu mavi efekti kullanacağım ben. Şu tam ortası şöyle getireceğim şunu. Çok az bir şey küçültebilirim şuradan. Yani şöyle gayet iyi. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan ben opaklığı yani biraz düşüreceğim yani. Çok da düşürmeyeyim, 78 olsun. Normal mod değil de linear not at deyip linear dot at deyip şey yapacağım. Böyle parlaklık efekti gibi bir şey veriyor. Şimdi kılıcına falan bir şeyler, efektler falan verelim şunun. Güzel efektler falan verebiliriz yani. Kılıcın efekt pack'imiz nerede bizim? Efekt pack, neredesin? Şurada falan var bir tane. Şuna girelim bakalım. Burada neler vardı bizim. Acaba ben şunu vermek istiyorum kılıcına. Şimdi bunu bayağı, bayağı bir küçültelim yani. Bu bayağı bir büyük çünkü onun için. Bulamadım şu an. Heh, tamam şöyle gayet. Şöyle biraz küçültelim bayağı bir. Kılıcımız çünkü biraz küçük yani. Küçült. Şu yandan küçültelim biraz da. Şöyle şunu biraz da döndürelim arkadaşlar. Şöyle daha güzel durması için. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle biraz yükseltelim şuradan. Şuradan da şöyle biraz şey yapalım. Yapamadım ama. Şöyle gayet güzel oldu. Bunu da yaptıktan sonra başka ne efekt verebiliriz diye düşünüyorum. Ben bunu ağzına falan, yani ağız eklemek istiyorum şuna, böyle bir gülen yüz falan bir şey yapmak istiyorum. Onu da kendim rastgele bulmuş diyebilirim yani. Böyle gülücük gibi gözüküyor. Şunu koyacağım onun için. Böyle gülücük gibi oluyor arkadaşlar, çok güzel oluyor. Şunu küçülteceğiz ama bayağı bir. Küçültmemiz lazım. Çok büyük bu.
Of, bayağı küçülttük ama bizim bu sefer de. Şöyle girelim şuraya. Bunu tam ağzına şöyle monteleyecek şekilde getireceğiz ama bayağı büyük bu. Biraz daha küçültelim şunu. Şuradan da küçült. Şuradan da şöyle küçülttük mü? Biraz daha şuradan şöyle küçülttük mü çok güzel olacak. Şöyle biraz daha, evet, çok güzel oldu. Sonra tam ağız yapısına doğru getirelim arkadaşlar şunu. Böyle yapalım. Sonra bunun opaklığını biraz daha düşürmemiz lazım. Düşürdükten sonra bunu yine linear notch add diyoruz. Gülen yüz gibi oldu arkadaşlar. Gülüyor bildiğiniz sanki. Çok güzel oluyor şöyle. Opaklığını da arttırsak ne olur? Opaklığını da arttırsak çok da farklı bir şey etmiyor yani. Linear notch add dediğimiz anda böyle çok güzel bir şey oluyor. Yani gülücük gibi arkadaşlar, böyle gülüyor sanki ya. Çok güzel oluyor. Ama çok da gülmeye benzemedi bu. Biraz arttırırsak mı ki? Normal yapmışım ya. Lan sildim. Hayır, sildim. Rigi sildim. Rigi sildim ha. Geri alayım. Geri de alamadım. Ha, geri alacağım ama. Tamam, geri aldım. Ama korktum ben. Şöyle bunu linear notch diyeceğiz. Oha, yanlış yaptık. Bayağı bir kötü oldu bu. Bayağı bir karıştırdım ben şu an bunu. Nerede o efektimiz bizim? Tamam, biz buna iyi şey ellemeyelim arkadaşlar. Böyle güzel oldu gayet. Böyle gülücü falan bir şeyler falan verebilirsiniz yani. Bu da başka şu efekt neymiş? Bunda mıydı acaba? Evet, bundaymış. Ama overlay desek, darken falan bir şeyler desek nasıl olacak? O darken bayağı kötü oluyor. Linear notch gayet iyi. Şöyle arttıralım. Tamamdır, böyle güzel oldu. Başka buna ne verebiliriz diye bakıyorum. Şuradan başka ben şu efektten de vermek istiyorum. Şurada gayet güzel oluyor. Nerede o? Altına ışık falan vereceğim ben bunu şimdi. Sarı ışık verelim, mavi verelim, kırmızı verelim, sarı verelim. Sarı gayet güzel olabilir buna. Sarı. Bunu biraz büyüteceğiz sarıyı tabii ki de. Sonra bunu alta getireceğiz birazcık. Şöyle şuradan şöyle bir şey yapalım. O bayağı fena oldu. Çok da aşırı değil de şöyle azıcık bir şey verebiliriz şuradan. Şöyle gayet güzel oldu bu da. Sonra ben buna başka ne verebilirim diye bakıyorum. Bir şey daha vereceğim ben buna. Son bir efekt daha vereceğim ve bannerımız sonra oluyor arkadaşlar. <coughs> Yok konuşmaktan şey falan oldu. Boğazım kurudu biraz da. Sonra ise arkadaşlar şöyle efekt de verebiliriz. Bu da gayet çok güzel oluyor. Çok şık falan bir şey duruyor yani. Cool falan durabilir size de. Şöyle şöyle çok iyi oldu. Sonra buna tıklayalım. Buradan buna overlay diyelim arkadaşlar. Overlay dersek oranın rengini alıyor. Ve gördüğünüz gibi çok da belli olmuyor yani. Bunu opaklığını biraz düşürdük mü çok güzel oluyor. 85 yapalım. Ve bannerımız şu an hazır arkadaşlar. Sonra bunu kaydedeceğiz. Save deyip. <coughs> Videoda bayağı bir uzun oldu. Yani bu eğitim videosu yani böyle nasıl yapılır videolarından çekeceğim Android'de. Siz de istediğiniz bir şey varsa yazın yani. Sonra bizim yaptığımız banner buydu. Öylesi yaptık yani, ok diyelim. Şu an bannerımız hazır arkadaşlar ama size bir şey daha göstereceğim tabii ki de. Daha bitmedi videomuz. Publishing. Ve şu an kaydetti. Şu an bu PS Touch'tan çıkalım bir. Çıkası tabii. Tamam, güzelce bir şekilde çıktık. Şimdi ise arkadaşlar bu banner boyutu falan uymuyor diyorsunuz. Yani kabul etmiyor falan diyorsunuz. Onun için çözümünü de şimdi size gösteriyorum. Google Play Store'dan fotoğraf boyutlandırıcı yazın ve fotoğraf boyutlandırıcı indirin şu uygulamayı. Sonra fotoğrafları seçin deyin. Galeri deyin ve o banner'ı şimdi seçeceğiz. Banner'ı seçeceğiz şimdi. Nerede ya? Photoshop'taydı. Biz bunu yaptık. Sonra bunu seçiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bazıları uymuyor diyor. Buraya güzelce izleyin. Buradan yeniden boyutlandır diyoruz. Sonra en altta özel var. Özele tıklayıp 2048'e 2048'e 1152 ayarlıyorsunuz. Burayı çok iyi yapın yani. Yoksa olmaz. 2048'e 1152. Tamam diyorsunuz. Ve şu an fotoğrafı ona göre ayarlıyor. Boyutunu ayarlıyor. Ayarlaması bitsin. Ve ayarladı. Boyut değerleri 2048'e 1152 yaptı şimdi. Bu galeriye otomatik olarak geliyor zaten. Şimdi arkadaşlar bu banner'ı nasıl ekleyeceğiz? Şimdi onu göstereceğim. YouTube'a. Onu da bilmeyenler var zaten. Onu da gösterelim hemen. YouTube açıyoruz. YouTube yani. Hemen açalım. Açılmasını bekliyoruz. Sonra burada kanal aşamasına gidelim. Kanal profil resminizi bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına tıklayıp fotoğraf kısmı var en arkada şu gördüğünüz gibi. Ona tıklıyorsunuz. Fotoğrafların arasında seç diyorsunuz. Şimdi yaptığımız boyutlandırıcıdan yaptığımız resim dosyası başka yere gitmiş olacak. Yani Adobe Photoshop'ta değil şu anda. Onun için fotoğraf boyutlandırıcı yani. Onun ismi de neydi? Yani Photoshop Resizer. Boyutlandırdığımız gibi bunu seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi oldu. Save dediğimiz anda fotoğraf gayet güzel bir şekilde oluyor. Sevdiğiniz anda kaydediyor. Ben kaydetmeyeceğim şu an için. Zaten benim fotoğrafım var gördüğünüz gibi. Bugünkü eğitim videomuz da böyleydi arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.